Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben kanalı kapatmak zorunda kalmıştım. Yani kanalı komple silmiştim. Ondan sonra da kanalım hala gözüküyor mu diye şifreyi falan girdim. Yani bir yandan da şifreyi girmememin sebebi hem kanalımı hem de sizleri çok özledim. Arkadaşlar, kanalımı kapatmamın sebebi sınıftaki arkadaşlarım kanalımı öğrenmişti. Hani soru cevap videom vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? O videomu görmüşlerdi. Hatta bir keresindeyken, müzik dersindeyken kanalımı açtılar akıllı tahtadan. Yani çok utanmıştım. Bir hani şimdi konuşuyorum ya. Mesela diyelim ki en sevdiğin renk ne falan gibi soru gelmişti. Mesela örnek veriyorum bu arada. İşte ne bileyim pembe, turuncu falan derken de yani mesela ben akıllı tahtadaki ben turuncu diyorum. Sınıf arkadaşlarımdan birkaç kişi benim ağzımı turuncu diye geveliyor. Yani daha da çok üzüldüm, utandım. Bu arada sınıftaki biri izliyorsanız lütfen videodan çıkar mısınız ya? Sonra sınıfın ortasında giriyorsunuz, kanalın adını bağırıyorsunuz. Ne bileyim sonra akıllı tahtadan açıyorsunuz, yani yapmayın, rahatsız oluyorum. Neyse. Yani geri dönecek miyim? Yani belki de birkaç kişi merak ediyordur. Yani yaz tatiline kadar birkaç video atacağım. Zaten 8. sınıfım, yani son sınıf, o sınıftaki arkadaşlarımla son senem olduğu için yani tamamen geri döneceğim. Bu arada ben kendim başka bir kanal açmıştım. O kanalın adını, ismini söylemeyeceğim ama. O kanalda yani sınıf arkadaşlarım o kanalı da fark etmesin diye yani kanaldaki her şey benim hakkımda yalan. Yani kullandığım kalp emojisi bile farklı. O derece yani. Çünkü yani beni tanırsalar o kanalı da öğrenirler. Bir de o kanalımı öğrenirseler o kanal daha da kötü durumda. Onu da fark ederseler ayvayı yedik. O yüzden kanalın adını söylemeyeceğim. Belki bir ara söylerim. Bu arada az önce sınıftan biri izliyorsa videodan çıkar mısınız falan demiştim. Ama yani mesela sınıfta ben uğraşmayan falan kızlar varsa onlar izleyebilir. Yani zaten ben sınıftaki çoğu kızı çok seviyorum. Yani bizim sınıfta ben uğraşan kızlar da var. Ben arkadaş gibi konuşan kızlar da var.
Mesela yani örnek vereyim. Hatta sınıftaki olsun sevdiğim kızlar bazen benim kanalım hakkında destekliyor ya da kanalım hakkında sorular soruyor. Mesela sevdiğim kızlardan birkaçı işte kanalı kapattı mı, diğer kanalı kapattı mı gibi sorular soruyorlar. Yani bu kanalı kapattım ama geri açtım. Biliyorsanız benim başka kanalım daha var. Hatta profil fotoğrafında kedim papatyanın fotoğrafı da var. O kanalımı kapatmadım. Bunu kapatıp geri açtım. Yani dediğim gibi yaza kadar birkaç video atacağım. Yaz mevsimi gelince de tamamen geri döneceğim. Ha bu arada bu video açıklama videosu bir şey galiba. Neyse. Bu arada konuşmayı unuttum galiba. Konuşamıyorum. Bu arada ben sınıftakilerinden hiç benim kanalım olduğunu söylemedim. Yani söylediysem bile hatırlamıyorum. Yani o zaman nasıl öğrendiler diye sorarsanız ya soru cevap videomu gördüler. Zaten çok kişi soru cevap videomu görmüş, öyle öğrenmiş galiba. Yani başka türlü de ben bir tane kırmızı deftere çok yazı yazıyorum. Yani yaşadıklarım olayları falan. Yani eğer sınıftan biri eğer onu okuduysa, yani bizim sınıftaki çoğu kişi defterimi okuyor. Onu okuduysalar öyle de öğrenmiş olabilirler. Aslında okula ilk geldiğim günlerde okulun birinci döneminde galiba yazmıştım. Sıra arkadaşım da galiba senin o yazıyı gördükten sonra senin kanalın mı var falan demişti. Ben de yok falan dedim yani anlamasın diye. O da galiba öğrendi işte. Neyse öğrenmişler sonuçta bir şekilde. Ama biliyor musunuz müzik dersinde kanalı açınca gerçekten çok utanmıştım. Böyle önümde turuncu poşet gibi bir şey vardı. Turuncu mu beyaz mı? Rengini hatırlamıyorum. Onun arkasına saklanmaya çalışıyorum bir de. Sanki oraya saklanınca herkes beni görmüyor. Yaza zaten sayılı günler kaldı. Yaz mevsimi gelince tamamen geri döneceğim. Zaten bunu 100 kez söyledim galiba. Niye bu kadar çok fazla tekrar ettim bu kelimeyi bilmiyorum. Arkadaşlar açıklamam bu kadardı. İnşallah sınıftakiler izlemez, izleseler bile inşallah gelip gene sınıfı ifşalamazlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.